Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berfan ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar YouTube müziklerini arkadaşlar hepsini bir dosya içerisine aldım abi. Nasıl indirebiliriz onları göstereceğim. Ben kendi indir indireceğim. E, iki dakika hemen size bunları göstermek istiyorum. Ve sonra indirme şeyine bakalım. Bakın hepsini biliyorsunuz kesin. Evet, ilkinden başlayalım.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Şöyle mi yapsak? Tümünü çal diyelim abi.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
İşte zaten bunu kesin biliyorsunuz. Bunu kesin. Bunu bilmeyen yoktur. Abi bu şarkı müthiş. Şunu zaten herkes biliyor. Diğerine geçelim. Abi bu şarkı müthiş. Hay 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 hay. Şurada Minecraft'ta gizli gizli eve giriyorlar ya abi.
Seven, six, five, four, three, two.
Tamam abi. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl indirebiliriz onu göstereceğim. Aşağıda açıklamada verdiğim linke öncelikle tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar link böyle. Hemen çevir, çevirelim arkadaşlar. YouTube YouTube müzikler var arkadaşlar. Bu R A R olarak gelecek abi. İndir diyelim. İndir diyorsunuz abi.
Çık diyelim bir. Bakın indiriliyor arkadaşlar. Eğer sorun verirse şu üç noktadan ayarlar aşağı inin arkadaşlar. Gelişmiş ayarları göster deyin. Bakın şu iki şu ikisini tik yapın. Diğer hepsini tik yapmayın. Bakın böyleyse abi, şöyleyse abi hemen tıktan çıkarın. Sadece bu ikisi kalsın abi. Siz okuyup bakabilirsiniz. Şu anda indiriliyor arkadaşlar. İndirildiğinde size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, benim dosyam indirildi. Açalım abi. Bakın açıldı. Şimdi bunu bir klasöre çıkart diyelim. Klasörü çıkart. Masa üstüne tamam diyelim. Ee, Şimdi masa üstüne böyle bir klasör gelecek abi. Bakın böyle bir klasör. Böyle bir klasör gelecek abi. Ona tıklayın abi. Ooh, yeah, get out the way, get out the way, get out the way, get out the way. Evet arkadaşlar, bu videomda burada sona geldik. Hepinizi seviyorum. Bye bye.